Şu an AFAD Başkanlığımız ana merkez üssündeyiz. Burası altı Şubat depremleri de dahil milletçe yaşadığımız tüm afetlerin yönetildiği afet yönetim merkezimiz. Bildiğiniz üzere altı Şubat depremlerinin birinci yıl dönümüne sadece dört gün kaldı. İstedik ki AFAD olarak altı Şubat depremlerinin birinci yıl dönümünde depremin izlerini silmek, şehirlerimizi ihya etmek, milletimizin acısını dindirmek için neler yaptık ve neler yapmaya devam ediyoruz, onları sizlerle tek tek paylaşalım. Kıymetli vatandaşlarımız, altı Şubat'taki Kahramanmaraş Pazarcık merkezli yedi virgül yedi büyüklüğündeki birinci deprem saat dört on yedide meydana geldi. Saat dört otuzda AFAD tarafından Türkiye'deki tüm kurtarma ekiplerimize deprem bölgelerine intikal edin talimatı verildi. Saat dört kırkta nöbetçi AFAD ekibimiz tarafından Osmaniye Bilgi Apartmanı'ndan ilk vatandaşımız sağ olarak kurtarıldı. Diğer illerdeki nöbetçi AFAD ekiplerimiz arama kurtarma çalışmalarına süratle başladılar. Saat beş itibariyle o vakit Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'ın başkanlığında bakanlarımız ve Türkiye Afet Müdahale Planı yani tam çalışma gruplarımız tam kapasiteyle AFAD Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'nde ilk toplantısını yaptı. AFAD depremden sadece kırk beş dakika sonra saat beş sıfır ikide ise TAMP'taki en üst seviye olan ve uluslararası acil yardım çağrısını kapsayan dördüncü seviye acil durum ilan etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla felaketlerin yaşandığı her ile koordinasyonu sağlamak üzere kabinemizin hemen hemen tüm bakanları görevlendirildi. Saat beş kırk beşte valilerimizin deprem bölgesine gitmeleri talimatı verildi. İllerdeki mevcut yöneticilerimizi desteklemek için derhal elli dokuz valimiz, sekiz vali mülkiye baş müfettişimiz, kırk yedi mülkiye müfettişimiz, üç yüz iki kaymakam ve vali yardımcımız ile iki yüz doksan iki kaymakam adayımız, yani toplam yedi yüz sekiz mülki idare amirimiz deprem bölgesine hareket ettiler.
Yine saat beş kırk beşte bölgeye arama ve kurtarma personeliyle AFAD gönüllüleri ve iş makineleri sevk edilmeye başlandı. Saat yedi elli yedide İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndan uçaklar Adana Havalimanı'na, Adana Havalimanı'na arama kurtarma personeliyle ağır tonajlı arama kurtarma araçlarını ulaştırmak için havalandılar. Saat on bir yirmi beşte deprem bölgelerinde ilk bireysel çadırlar kuruldu. Birinci depremden dokuz saat sonra saat on üç yirmi dörtte Kahramanmaraş, Elbistan merkezli yedi virgül altı büyüklüğünde ikinci bir depremle daha sarsıldı. Bu yıkıcı depremden sonra da hem arama kurtarma çalışmalarımız hem de yardımların sevkiyatı aralıksız devam etti. Kıymetli vatandaşlarımız, evet, maalesef altı Şubat'ta milletçe asrın felaketi yaşadık. yüz yirmi bin kilometre karelik alanda on bir il, yüz yirmi dört ilçe, altı bin dokuz yüz yirmi dokuz köy ve mahallede ağır yıkımlara neden olan bu depremlerde elli üç bin beş yüz otuz yedi canımızı yitirdik. yüz yedi bin iki yüz on üç vatandaşımız da yaralandılar. on dört milyon vatandaşımızı doğrudan etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremler etki alanı bakımından dünya literatürüne geçti. Devletimiz tam bir seferberlik ruhuyla tüm kurumları, kuruluşları, personeli, araç, gereç ve imkanlarıyla depremin ilk anından itibaren felaket bölgelerinde canla başla çalışmaya başladı. Depremin ikinci günü Hatay'a gelen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, devlet millet omuz omuza vererek inşallah afetin yol açtığı yıkıntıları kaldıracağız. Hiçbir vatandaşımızı sahipsiz bırakmayacağız sözleriyle devletimizin kararlılığını ifade ediyor. Evet, bu felaket günlerini geride bırakacaktık. Gün seksen beş milyonun tek yürek, tek bilek olma günüydü. Milletimiz topyekün deprem bölgesindeki yaraları nasıl sararız diye çırpınıp duruyordu. Depremin üçüncü günü ağır hasarlı olan karayollarımız ulaşıma açıldı.
Aziz milletimiz, kamu kuruluşlarımız, tüm mahalli idareler, sivil toplum kuruluşları, medyamız, yediden yetmişe herkes el ele veriyor, elden ele su, gıda, ilaç, giyecek, hijyen, yani yaşam için ne gerekiyorsa onları kolilerle tırlara yüklüyordu. Bölgede beslenme hizmeti kapsamında günlük ortalama dört milyon kişiye yemek hizmeti verildi. yirmi milyon gıda kolisi dağıtıldı. Yaklaşık yüz elli bin yardım tırı bölgeye ulaştırıldı ve bunların dağıtımları koordine edildi. Evindeki yorganını gönderen ninelerimiz, düğün için ayırdığı parasını bağışlayan genç kardeşlerimiz, kumbarasında biriktirdiği harçlığı paylaşan çocuklarımız, millet olmanın ne demek olduğunu bir kez daha gösteriyorlar. O günleri hatırlayınız. Şoförlerimiz bir an önce deprem bölgesine ulaşmak için nasıl da insanüstü bir gayret gösteriyordu. Lokmaların boğazımıza düğümlendiği, gözümüzden yaşların, dilimizden duaların eksik olmadığı günlerdi. Ülkemizin dört bir yanında genci, yaşlısı, akın akın insanlarımız deprem bölgesine koşuyordu. Acıyı birlikte omuzladık. Yaralarımızı beraberce sardık. Hamdolsun ki asrın felaketini asrın dayanışmasına dönüştürdük. Bu zor günler ancak bu ruhla aşılabilirdi. Kıymetli vatandaşlarımız, depremin daha ilk anında yoğunlaştığımız iki alan vardı. Biri arama kurtarma faaliyetleri, diğeri ise geçici barınma hizmetleri. Depremler sonrasında maalesef otuz sekiz bin dokuz yüz bir bina yıkılmıştı. Bu binaların tamamında arama, içinde yaşam olduğu belirlenen yirmi altı bin binada arama ve kurtarma faaliyeti yürütüldü. Bölgede müdahale çalışmaları kapsamında on bir bin dört yüz seksen sekizi uluslararası, otuz beş bin iki yüz ellisi arama kurtarma, yüz kırk iki bini güvenlik personeli olmak üzere toplam altı yüz elli bin personel görev yaptı. Ayrıca yürütülen bu çalışmalarda yirmi bin araç ve iş makinesi, yüz kırk bir helikopter, yüz seksen iki uçak ve yirmi üç gemi görevlendirildi. Uçak ve helikopterlerimiz toplam on yedi bin beş yüz sorti yaptı.
Enkaz altından kurtarılan her canımız, yaşanan her mucize, bir bebeğin hayata tutunma azmi, bir annenin yavrusuna kavuşma mutluluğu, tüm bu unutulmaz anlar, sahada arama kurtarma çalışması yapan arkadaşlarımızı daha da gayretlendiriyor, bizleri de umutlandırıyordu. Gece gündüz gözetmeden yirmi üç gün boyunca bir can daha kurtarabilir miyim? Evini, yakınlarını, sevdiklerini kaybeden depremzede kardeşlerimizin yarasını sarabilir miyim? Diyerek fedakarca çalışan tüm arama kurtarma ekiplerimize, yardımımıza koşan, enkaz altındaki bir canımıza ulaşmak için mücadele veren uluslararası yardım kuruluşlarına, onların ekiplerine, arama kurtarma köpeği olan can dostlarımıza, hepsine ama hepsine şükran borçluyuz. Enkaz altından kurtar, kurtardıkları her canda yaşadıkları sevinç, kaybettiğimiz her bir vatandaşımız için döktükleri gözyaşı, insanlığın birlik ve dayanışma ruhunu bir kez daha göstermiştir. Bütün dünya şahittir ki AFAD ile birlikte J A K, J O A K, P A K, jandarma, polis, sahil güvenlik, güvenlik korucularımız, Milli Savunma Bakanlığı D A K, Mehmetçiklerimiz, UMKE, M E B, AKUP, itfaiyeciler, madenciler, ormancılarımız, Orkut, sivil toplum kuruluşlarımız, üniversiteler, belediyeler, tüm gönüllülerimiz ve doksan üç ülkeden gelen arama kurtarma ekiplerinin tamamı adeta birer destan yazdılar. Zira onların bir eli enkaz altına uzanırken diğer elleri de gönüllere ve kalplerimize dokundu. Kıymetli vatandaşlarımız, o zor anlarda bir taraftan arama kurtarma faaliyetleri sürerken diğer yandan geçici barınma için hummalı bir çalışma sürdürüyorduk. Bunun adı AFAD koordinasyonunda gerçekleştirilen dünyanın en büyük iyileştirme operasyonuydu. Önce çadırlar kuruldu. Bölgeye bir milyon çadır sevk edildi. Bunların bir kısmı bireysel olarak dağıtıldı. üç yüz elli çadır kent alanında altı yüz kırk beş bin çadır kuruldu. Ve yaklaşık iki buçuk milyon afetzedemize buralarda geçici olarak barınma imkanı sağlandı.
Tüm bunlar yapılırken depremden etkilenen ve yakınlarının yanlarına gitmek isteyen üç milyon beş yüz kırk dokuz bin afetzedemizin tahliyesini sağladık. Türk Hava Yollarımız bu dönemde on üç bin yedi yüz bir sefer ile iki milyonu aşkın yolcu taşıyarak unutulmaz bir tarih yazdı. Aynı zamanda Türk Hava Yollarımız yedi yüz on iki kargo seferiyle otuz iki bin yedi yüz yetmiş ton yardım malzemesini deprem bölgesine ulaştırdı. Türk Hava Yolları'na ve o zor günlerde yardıma koşan tüm havayolu şirketlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Yine on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleşen seçimlerde dokuz yüz doksan üç bin vatandaşımızın ve yüksek öğretime geçiş sınavına giren yüz yirmi bin öğrencimizin bölgeye gidiş ve dönüşleri sağlandı. dört yüz yetmiş sekiz bin vatandaşımız K Y K yurtlarında, yedi yüz on bin vatandaşımız ise M E B yurtlarında olmak üzere toplam bir milyon yüz seksen sekiz bin vatandaşımız yurtlarımızda misafir edildi. Bir taraftan tüm bu koordinasyon sağlanırken diğer yandan da geçici barınma merkezleri yani konteynerler üretiliyor, konteyner kentler de kurulmaya başlanıyordu. İlk bireysel konteynerimizi depremin ikinci günü kurmaya başladık. yirmi Şubat'ta ise Kahramanmaraş Karacasu'da ilk konteyner kentte yaşam başladı. Bugün geldiğimiz noktadaysa dört yüz on dört konteyner kentte iki yüz on beş bin iki yüz yirmi dört konteyner kurulumu gerçekleşti. Bu konteynerlerde altı yüz doksan bir bin, tekrar ediyorum, altı yüz doksan bir bin afetzedemiz misafir ediliyor. Ve bu konteynerlerde ısıtıcı, klima, vantilatör, buzdolabı gibi temel ihtiyaç malzemeleri yer alıyor. Ayrıca bu konteyner kentlerde sağlık ocağından okullara, kreşlerden mescitlere, marketlerden eczanelere, oyun parklarından psikososyal destek alanlarına kadar bütün sosyal donatılar vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. Konteynerların dışında geçici barınma hizmetlerinde bir önemli adımsa, bir diğer önemli adımsa kira destek ödemeleriydi. Bugüne kadar geçici barınma hizmetleri kapsamında üç yüz kırk dokuz bin hanemize toplam on dört milyar dört yüz elli üç milyon lira kira destek ödemesi yapıldı. Bu kapsamda ev sahiplerine aylık yedi bin beş yüz, Kiracılara ise beş bin lira kira destek ödemesi yapılıyor. AFAD'ın başlattığı Evim Yuvan Olsun kampanyası ile de vatandaşlarımız hem gönül kapılarını hem de evlerinin kapılarını depremzedelerimize açtı. İçişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda konteyner kentlerdeki ihtiyaç sahibi depremzedelerimize AFAD Kızılay İşbirliği ile her ay dört bin beş yüz lira yüklenerek altmış dokuz bin iki yüz seksen dokuz Esen kart dağıtıldı. Bu kartlara beş aylık toplam bir milyar sekiz milyon yüz kırk bir bin lira yüklendi. Aynı zamanda bir milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin haneye on bin lira destek ödemesi, destek ödemesi, beş yüz elli yedi bin haneye on beş bin lira taşınma yardımı, kırk bir bin aileye yakınına ise yüz, yüzer bin lira vefat yardımı yapıldı. Toplamda yüz altı milyar yedi yüz yirmi sekiz milyon lira kaynak deprem bölgemize aktarıldı. Türkiye Tek Yürek kampanyasında yüz yirmi sekiz milyar dokuz yüz kırk dokuz milyon lira toplandı. Bunun yetmiş dokuz milyar iki yüz altmış üç milyon lirası bugüne kadar harcandı. Bağış hesaplarımız ile ilgili bütün süreçler ve veriler şeffaf bir şekilde on beş günde bir AFAD kurumsal web sitesinde ve sosyal medya hesaplarımızda paylaşılıyor. Nakdi yardımların yanı sıra aynı yardımlarda da asrın dayanışması sergilendi. Kimi yardımsever konteyner kent kurdu, kimi kalıcı konut yapımını üstlendi, kimi de tırlar dolusu insani yardım malzemesi gönderdi. Değerli vatandaşlarımız, deprem sonrası üzerinde büyük bir hassasiyetle durduğumuz bir başka konuysa hasar tespitlerinin yapılması ve enkazların kaldırılmasıydı. Deprem bölgesinde iki milyon üç yüz iki bin binada ve altı milyon iki yüz yirmi yedi bin bağımsız bölümde hasar tespiti yapıldı. altmış bin dört yüz yirmi bir acil yıkılacak ve yıkık binanın enkazları altmış sekiz günde tamamen kaldırıldı. Ağır hasarlı iki yüz bin dört yüz bir binadan yüz altmış altı bin iki yüz ikisinin enkazı kaldırıldı. Şu ana kadar hacme göre enkaz kaldırma işleminin yüzde doksan biri hamdolsun gerçekleştirildi. Geriye kalan enkaz kaldırma süreçleri de yoğun bir şekilde devam ediyor. Ve hak sahipliği süreci. Değerli vatandaşlarımız, hak sahipliğini, hak sahipliği sürecini büyük bir titizlikle, hassasiyetle yürüttük. Bu süreci otuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde başlattık.
Depremzedelerimize öncelikle yasal başvuru süreci verildi. on bir il, yüz yirmi dört ilçe ve altı bin dokuz yüz yirmi dokuz mahalleyi kapsayan hak sahipliği çalışmaları iki yüz on bir günde tamamlandı. Bu yoğun çalışma için yüz kırk altı hak sahipliği ofisinde yaklaşık iki bin beş yüz personel görev aldı. Tüm değerlendirmeler AFAD iDesk yazılımı üzerinden bilişim ortamında yapıldı. Vatandaşlarımız tarafından sunulan yaklaşık otuz milyon evrak incelendi. Toplamı on beş milyon sayfa olmak üzere yetmiş bine yakın komisyon kararı alındı. Bunların <clears throat> her biri yüz yirmi dört ilçe kaymakamı, altı bin dokuz yüz yirmi dokuz mahalle muhtarı, yüz yirmi dört tapu temsilcisi, yüz yirmi dört nüfus temsilcisi, yüz yirmi dört belediye temsilcisi ve yüz yirmi dört AFAD yetkilisi tarafından imza altına alındı. Bu kapsamda sekiz yüz kırk beş bin üç yüz yetmiş bir talep değerlendirildi ve tüm süreçler tamamlandıktan sonra üç yüz seksen dokuz bin konut, kırk bin altı yüz elli sekiz iş yeri ve on bir bin beş yüz otuz bir ahır olmak üzere toplam dört yüz kırk bir bin beş yüz altmış yedi hak sahipliği belirlendi. İl, ilçe ve kırsal alanda toplam biliyorsunuz iki yüz elli bin bağımsız bölümün ihaleleri yapılmıştı. Yeni ihalelerde devamlı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızca yapılmaya devam ediliyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız depremin ilk günlerin, ilk günlerinden itibaren depremzede vatandaşlarımıza ne diyordu? Şehrinize sahip çıkın. Ata yurdunuzu asla kalıcı olarak terk etmeyin. Yıkılan her konutun daha iyisini, daha güzelini, güvenlisini, yenisini yapıp vereceğiz. Bu felaket Türkiye yüzyılı hayalimizi asla elimizden alamayacak demişti. Hamdolsun öyle de oldu. Depremzede kardeşlerimiz anılarının olduğu, büyük bir sevgiyle bağlı oldukları atayurtlarına sahip çıktılar. Şehirlerini yeniden ihya etmek için canla başla mücadele ettiler. İşte yarın Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Hatay'dayız. Dünyada başka bir örneğe rastlanmayacak hızla kırk bir bin deprem konutumuzun ve beş bin köy evimizin kura çekimi ile anahtar teslim törenlerinin ilkini Bismillah diyerek başlıyoruz.
dört Şubat'ta Gaziantep'te, altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta ve ilerleyen günlerde diğer illerimizde inşallah bu törenlerimizi gerçekleştireceğiz. Depremzede vatandaşlarımıza söz verildiği gibi konutlarını teslim edeceğiz. Çekilen her kura, teslim edilen her anahtar milletimizin dayanışma ruhunu, birliğini, beraberliğini, kardeşliğini, diğer gamlığını ve devletimizin gücünü bir kez daha gösterecek. Bu törenleri on bir ilimizde de gerçekleştireceğiz. Depremzedelerimizin yeni sıcak yuvalarına kavuşmalarının sevincini milletçe paylaşacağız. Enkazların altından nasıl umutların yeşerdiğini, hayata nasıl sıkı sıkı tutunduğumuzu, büyük ve güçlü Türkiye idealine yakışır şekilde nasıl canla başla çalıştığımızı tüm dünyaya ilan etmeye devam edeceğiz. Depremin izlerini silecek, depremden etkilenen şehirlerimizi yeniden ayağa kaldıracağız. Bunu bir ve beraber olarak yapacağız. Sizlerin gözleri önünde deprem konutlarımızın ve kalıcı köy evlerimizin yapımına büyük bir hızla devam ediyoruz. İnşallah kura ve anahtar teslim törenlerini de yapmaya ve sevincimizi milletçe paylaşmaya devam edeceğiz. Kıymetli vatandaşlarımız, bir yıldır devletimiz deprem bölgesinde yaraları sarmak ve şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırmak için gece gündüz demeden deprem bölgesinde sahadayız. Yüklenici firmalarımızla, mühendisiyle, öğretmeniyle, işçisiyle, sağlık çalışanıyla, resmi görevlisiyle ve gönüllüsüyle yüz binlerce insanımız deprem bölgesinde büyük bir fedakarlıkla çalışıyor. Şehirlerimizi ayağa kaldırmak için mücadele veriyor. Bir kez daha altını çizerek ifade etmek isterim ki devletimiz milletimiz için vardır ve bu güçlü devlet hiçbir vatandaşımızı yalnız bırakmamıştır, bırakmayacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettikleri gibi kıymetli vatandaşlarım, hiç endişe etmeyin. Biz bugüne kadar Van'daki o büyük depremi nasıl atlattıysak, Bingöl'de, Malatya'da, Elazığ'da ve İzmir'deki o depremleri nasıl atlatıp oradaki binaları süratle yaparak nasıl sahiplerine teslim ettiysek, aynı şekilde on bir ilimizde de bunu süratle gerçekleştirecek ve inşallah konutlarını sahiplerine teslim edeceğiz.
Bu duygularla depremin ilk anından itibaren asrın dayanışmasına liderlik ederek milleti için gece gündüz demeden çalışan, desteğini ve yapılan çalışmalarla ilgili takibini her daim sürdüren, kalıcı konutların yapımında güçlü iradesini ortaya koyan Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. altı Şubat depremlerinin ilk anından itibaren on bir ilimizin yardımına koşan dönemin Sayın Cumhurbaşkanı yardımcımıza, Sayın Bakanlarımıza ve şu an kabinemizde görev yapan kıymetli bakanlarımıza, mülki idare amirlerimize, deprem bölgesinde çalışan AFAD'a, kamu kurum ve kuruluşlarımızdaki görevlilerimize, kahraman Mehmetçiğimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, gönüllerimize ve yardım çağrımıza kulak veren tüm ülkelere teşekkür ediyorum. Halen bölgede çalışmaya devam eden arkadaşlarımıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Depremde kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor. Aziz milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten korusun.